Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizin karşınıza öyle bir arabayla çıkıyoruz ki 2012 model Renault Clio 1.2 Night Day paket. Tam bir piyasa arabası. Tam bir fiyat performans arabası olan. Evet arkadaşlar, 2012 model bu aracımızı yeni kasası da var, bu kasası da var. Neden bu kasayı tercih etmeliyiz sorusuna geldiğimizde ise kimilerine göre aracın full paket olmasından kaynaklı. Araç 1.2 Night Day paket. Yarı deri koltuk, hız sabitleyici, yağmur sensörü gibi birçok özellik var bu arabada ekstra olarak. 500 bin TL bandında olan bir araba.
Şu kalitede bundan bir tane daha yok, net konuşuyorum abicim.
Acaba 500 bin TL'ye bu araba alınır mı? Sizce ortalama yakıtı ne kadardır? Kullanan kullanıcılar yorumlarda kendi uzun kullandıklarını belirtirse diğer alacak arkadaşlara da bilgisini öğrenmek isteyen arkadaşlar için de iyi olur. Aracımız şu an 2012 model. Hatasız denecek kadar harika ve kusursuz bir araç. Ortalama 500.000 TL bandında. Aracımızdaki tek kusur sıfır ilk alındığında şurada camının üst tarafında şöyle bir karış kadar bir boya var. Gösterelim hemen. Şuraya bir şey düşmüş. Bir şey düştüğü için sadece şurasında bir boya var. Haricinde kesinlikle bir boya yok. Boya da ince bir boya, kalın bir boya değil, macunlu bir boya değil. Haricinde hata boya yok. Evet arkadaşlar, bu aracımızın ön çamurlukları plastik, ön kaputu ise alüminyumdur. Aracımız 2012 model Night Day paket dediğimiz gibi orijinalden aynaları gri, çelik jantlı, full paket olarak geçiyor. Aracımızda saydığımız özellikler var. Bu aracımız hatchback bir araba olduğu için dışarıdan küçük gelebilir ama aracın içi oldukça geniş ve kullanışlı. Ben bagajını da çok seviyorum. Aracımıza kullanan kişilerle konuştuğumuzda biz bu arabayı ilk sahibinden aldık. Sıfır ilk kullanıcısından aldık. 0 kilometre bir araç aldığı için tekrar satışa çıkardı kullanıcısı aracı. Bu aracı size şöyle söyleyebilirim. Gaz taktırma gereği duymadığını söyledi. Araba benzinli, orijinal 138.000 kilometrede. Kesinlikle gaz taktırma gereğini duymadığını söyledi. Hani yakıtı oldukça düşük, gaza gerek yok, arabayı üzmeye gerek yok. Benim için böyle de güzel, böyle de daha iyi olduğunu düşündüğünü söyledi ve o yüzden dolayı gaz taktırmamış kullanıcımız. Ve benim de yıllardan beri şöyle bir tezim var kendi kendime, ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilemem. Gaz takılan arabaların gaz ayarlarıyla oynandığı için hani gaz takılan araba benzinde kullanıldığında gaz takıldıktan sonra daha çok yakıyor diye kendi bir tez, kendim böyle gördüm bugüne kadar yaşadıklarımı anlatayım. Ama daha hiç gaz takılmamış bir araç benzinde full kullanıldığında gaz takılan bir araca göre yakıtı oldukça daha düşük oluyor. Tabii ki de günümüzde Litre olarak benzin çok fazla, dizel olarak daha az litre olarak yaktığı için 100 kilometrede. Ama bu tarz böyle arabalarda yani 1.2 orijinal stok bir motor var. Bunda turbo beslemesi yok, hiçbir şey yok. Yani bunun motoru düz motor. 1.2 düz motor diye geçiyor. O yüzden bu tarz arabalarda ben benzinli araçların yakıtlarının çok düşük yüksek olabileceğini düşünmüyorum. Ve kullanıcısının da bundan dolayı gaz taktırmadığını düşünüyorum. İnternette girdiğimizde, araştırmalar yaptığımızda da şöyle şeyler karşımıza çıkıyor. Ortalama gaz takılanlar ve takılmayanlar olarak yarı yarıya gibi benim gördüğüm kadarıyla. Genelde kilometreleri çok yüksek olmuyor bu araçların, dizel araçlara göre. Ama rahat kullanışlı bir araba. Hani bir bayan da kullanabilir, bir erkek de kullanabilir. Araç kullanışlı bir araba, güzel bir araba. Hani fiyat performans olarak düşündüğünüz zaman 500.000 TL'ye alınabilecek bir araba mı diye düşünürseniz tabii ki de buradaki kararı siz veriyorsunuz. Bence alınabilecek bir araba. Bakalım neler varmış arabamızda. Siz de beğenecek misiniz? 1.2 Night Day paketi. Bakalım. Yolumuza çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar aracımız satıldı. Şimdi aracımızın müşterilerimiz geliyor. Gelmeden önce videosunu çekelim dedik. Aracımız gayet güzel ve kullanışlı bir araba. Arabamızın arka koltuklarının iki tarafında da Isofix de bulunuyor. Bebek koltuğu için. İşte demin aracın içini tanıtırken çektiğimiz gibi dijital klima olsun, hız sabitleyici olsun, yağmur sensörü olsun. Aracımızda mevcut. Aynaları elektrikli. Katlanır ayna yok. Sadece elektrikli kumanda ediliyor. Aracımız gayet şık ve kullanışlı. Yani bu araç bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Hani benzinli arabaya binerim, benim için sıkıntı olmaz diyorsanız bu araca her türlü binebilirsiniz korkmadan. Şöyle aynalarımızın ayarı kaçmış. Kendi aynalarımızın ayarını alalım.
Arkadaşlar aracımız yoğunlukla şehir içi kullanılmasına rağmen ortalama yakıtı 7 litre falan gösteriyor. Yani 6-7 litre bandında yakıyor. Kullanırsanız bu aracın yakıt tüketimi yükselir. Bu arabayı ortalama hız sınırlarında rahat rahat düzgün bir şekilde kullanırsanız inanılmaz derece az yakar. Yakıtı gerçekten güzel ve düşük olur. Hava bugün güneşli gibi <laughs> gözükse de bayağı soğuk, yani soğuk da ısırıyor. Dediğimiz gibi ortalama yakıt tüketimi arabanın gayet iyi olduğunu düşünüyoruz. Benzinli bir aracı düşünürsek. Yani geniş, kullanışlı, 2012 model bir araba, 13 yaşında bir araba. Hani ne diyebiliriz ki? Hani 500.000 TL'ye alınabilecek arabalardan bir tanesi mi? Evet, bence bir tanesi. Şimdi yeni kasaları da var bu paraya ama işte bu fullükte olmuyor, bu kilometrelerde olmuyor, bu temizlikte olmuyor. Aracımızda kaza kesinlikle yok. Tabii daha yüksek kilometrelerini birkaç daha parça boya ve değişen olan araçları biraz daha da uygun rakamlara bulabilme şansınız var kesinlikle. Araç gayet güzel ve kullanışlı. Yani piyasa arabası deniliyor ya. Hani piyasa arabası işte bu da. Yani günümüz arabalarından, ortalama arabalardan bir tanesi. Arkadaşlar buraya kadar sesimiz biraz az geliyor olabilir. Mikrofonumuzu açmayı unutmuşuk. Ramazan münasebetiyle <laughs> unutkanlıklar da çok fazla arttı. Kaldı 9 gün, tek sayılı hanelere geçtik diye. Kaldı 9 gün. Tek sayılı hanelere geçtik. Rabbim bize diğer Ramazanlara ermeyi nasip etsin inşallah. Sağlıkla, huzurla inşallah. Bu mübarek aylarda herkesin dualarını kabul etsin. Şöyle şuradan bir daha dönüşümüzü bir yapalım. Aracımızla şöyle bir 3. vites 120 rally yolu gibi.
Buradan da Tütüncü halkı olarak Balıkesir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hani Gönen'in ana yolu, Gönen'e girilen ana yol bu kadar düzgün değil. Ama bu köy yolu muazzam derecede güzel. Neden sadece bu köy yolu güzel? Onu da bilmiyoruz. Vardır bir bildiği diyoruz belediyelerimizin. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin. Biz de videolarımızı oldukça bu yolda, bu güzel yolda çekmeye çalışıyoruz. Çünkü bu yol gerçekten güzel yani. Gerçekten güzel. Gönen'in daha hiç böyle bir yolu olmadı desek yalan değil. Güzel bir araç, kullanışlı bir araç. Beğendim. Beğenilmeyecek bir araç da değil kesinlikle. Yani 500.000 TL bunun yanında ne alabilirsiniz? Bu modellerde çok fazla yani şeyiniz yok. Seçeneğiniz olmuyor çok fazla bu modellerde bu rakama göre. Model ve fiyat olarak oldukça iyi bence. İşte direksiyonun orada teyip tuşları var. Direkt buradan müdahale edebiliyorsunuz. Dijital klima var. <laughs> Dijital klima hastaları için. Ve bu araba hem full paket olduğu için göğüs falan deri kaplama, özel dikişli. Güzel, direksiyon da çok güzel. Soyulmamış da. Hani full bir araba. Piyano bilek detayları var aracın içinde. Hani normal bir araba. Anlatacağım da çok fazla bir şey yok. İşte bu 2012 modelde bunun bu paralara yakın bir tık daha üstü yeni kasaları da tercih edilebilir. Tercih edenler onda olabilir. Benim arabam boş paket olsun ama yeni kasa olsun diyen olabilir. Benim arabam full olsun, bir alt kasa olsun diyen olabilir. Bu aracın bir üst kasası da benim hoşuma gidiyor. Bu kasası da hoşuma gidiyor. Gayet şık olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, o kadar güzel yoldan evet geldiğimiz yola bakın, burası da Gönen'in içi. Görüyorsunuz. Hani inanın İstanbul'a gidiyoruz. Araç alıyoruz. Hani tur atıyoruz. Gerekirse ekspertize götürüp gösteriyoruz. Geziyoruz, bakıyoruz. Buradaki gibi değil tabii ki de böyle. Yani arabada tık ses yok. Harika. Arabayı alıyorsun, Gönen'e geliyorsun. Arabanın içinde trim sesinden duyamazsın. Kesinlikle trim sesinden durma şansın yok. Neden? Gönen'imizin bozuk yollarından kaynaklı. Gerçekten yollarımız çok bozuk. Hani ben İstanbul'da mesela Maslak'ta Ahmet Usta var. Amerikancı. Bir gün onu aradım. Chrysler vardı bende o zaman. Chrysler için dedim hani ön takımla ilgili bir parça istedim. Araba dedi kaç bin kilometrede? Araba 400 bin kilometredeydi bu arada. Dedim ki 400 bin kilometrede. Yok dedi ya, o kilometrede o arabanın dedi ön takımı bozulmaz. Nasıl yani dedim. Ben 400 bin kilometrede bir arabanın ön takımı bozulmazmış mı? Biz böyle alışmadık. Bozulur. Hem de kaç defa bozulur. Yok dedi ya bozulmaz. Ben ne iddia ediyor? O oradan değildir diyor. Başka bir şeydendir diyor. Ondan sonra gönderdi parçayı. Oradanmış ön takımla ilgili. Adam bile şaşırdı yani. Ön takım nasıl bozulabilir diye. Hani bilmiyorum Amerika'da falan mı yaşıyor Ahmet abi de. Gel İstanbul'daki tüm yollar da çok güzel ya. Hani gece anons geçiyorlar, araçlarınızı alın diyorlar. Alınmayan araçları alıp, yani ana caddelerden bahsetmiyorum. Ara caddelerden bahsediyorum. Mahalle aralarından. Alıyorlar direkt arabaları. O gece asfaltını döküyorlar sabaha kadar. Hazır oluyor. Sabah bir kalkıyorsun. Sokağa asfalt dökülmüş. Bizim burada da bir bozuyorlar. Bir tur parke taşı oluyor. Arkasından diyor ki elektrikle ilgili problem var. Bir tur daha bir parke taşı oluyor. Abicim sinyal kolun çalışıyordur herhalde. Ondan sonra diyorlar işte elektrik direkleri geçecek. Sök parke taşını, döşe parke taşını. Doğalgaz geçecek, sök parke taşını, döşe parke taşını. Sokak leş. Günlerce sürüyor. Hani bilmiyorum bu neden böyle ilerliyor ama küçük belediye olduğumuz için olabilir. Yani bu konuda hani Türkiye'nin bu ana yolları gerçekten inanılmaz derecede çok iyi oldu. İstanbul, İzmir otoban olsun. Ya her yer otoban oldu. Çok güzel oldu. Rakamları biraz yüksek olsa da ama gel gelelim şehir içi ilçeler berbat durumda.
Hayırlısı. Aracımızı alacak kişiler de gelmiş. Aracımızı onlara teslim edelim. Noter satışımızı da yapalım. Alan kişiye de hayırlı uğurlu olsun. Bayramda güzel güzel kullanırlar inşallah. Evet arkadaşlar, Clio videomuzun sonuna geldik. Bugün de böyle bir araç çekmek istedik. Piyasa arabası 500.000 TL'ye 1.2 benzinli Clio alınır mı? Alınmaz mı gibilerinden. Biz alınabileceğine kanaat getirdik. Evet arkadaşlar, videomuza beğeni atıp yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Bakalım önümüzde ne araçlar çekeceğiz, ne araçlar gelecek. Bu haftaki aracımız piyasa bir arabasıydı. Herkes Allah'a emanet olsun. Allah'a emanet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.